Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Bugün yeni bir dersle sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz isim tamlamaları, diğer adıyla ad tamlamaları. Değerli arkadaşlar, isim tamlamaları kelime grubu konusunun bir parçası, en önemli, en çok kullanılanlarından birisidir. Birden fazla unsurun bir araya gelerek bir varlığı veya bir durumu karşılaması durumuna biz kelime grubu veya söz öbeği diyoruz. Bu söz öbeklerinden, kelime gruplarından veya e, takımlardan, e, söz takımlarından birisi de e, isim tamlamalarıdır. Sevgili arkadaşlar, isim tamlamaları iki ismin bir araya gelerek bir varlığı karşılaması sonucu oluşan kelime gruplarıdır. Yani aralarında anlamca ilgi bulunan iki ismin oluşturduğu söz grubudur. İşte biz bugün bu söz grubunu e, göreceğiz. Arkadaşlar, konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için de çok teşekkür ederim. Ee, henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Ve diğer dil bilgisi konuları, yazılı konuları ve ders konularımızla ilgili de yukarıdan kartları tıklayarak veya oynatma listelerini tıklayarak e, kanalımızdan bu videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, dedik ki isim tamlamaları iki ismin bir araya gelerek bir varlığı karşılaması sonucu oluşan bir söz grubudur. E, ad takımıdır. E, bu ad takımı iki unsurdan e, oluşmaktadır. Bunlardan birisi tamlayan, diğeri tamlanan unsurdur. Arkadaşlar, tamlayan unsur başta, tamlanan unsur ise sonda bulunur. Arkadaşlar, e, tamlayan e, unsuru eğer ilgi hali eki alırsa biz bu isim tamlamalarına belirtili isim tamlaması diyoruz. Eğer tamlayan unsuru ilgi eki almazsa o zaman belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Ve genellikle tamlanan unsur iyelik eki alır. Yani ikinci unsur hemen her zaman iyelik eki alır. Takısız isim tamlamalarında e, her iki unsurun e, ek almadığını görürüz. Fakat e, diğer e, tamlama çeşitlerinde, isim tamlamalarının çeşitlerinde e, tamlanan unsurun sürekli iyelik eki aldığını ifade edebiliriz. Arkadaşlar, e, tamlayan dedik ki ek alır. Eğer ek alırsa belirtili isim tamlaması olur. E, tamlayan eklerine ilgi eki adı da verilir ve ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün şeklinde e, karşımıza çıkar. E, birinci e, Kişi e, ekleriyle e, çekimlendiği e, zaman ise e, ım, im e, ilgi eki olarak e, ne yapar? Karşımıza çıkar. Mesela benim kalemim dediğim zaman ben kelimesi ım, im e, tamlayan ekini alır. Onun dışındaki e, tamlayan ekleri ise ın, in, un, ün şeklinde veya e, iki e, ünlü arasına geldiği zaman ne sesi türeyerek nın, nin, nun, nün şeklinde e, karşımıza çıkar arkadaşlar. E, bundan dolayı e, ilgi eklerimiz e, birinci zamir, e, zamirle geldiği zaman birinci kişi zamiriyle im, onun dışındakilerde ise ın, in, un, ün şeklinde e, karşımıza çıkmaktadır. Sevgili arkadaşlar, e, tamlanan ekleri ise iyelik ekleridir. Bunlar da ı, i, u, ü, s, si, su, sü, yardımcı ses türemesi vardır burada. S, si, su, sü derken e, ve M, ne, mız, miz, nız, niz, ları, leri ekleridir arkadaşlar. Bu ekler de iyelik ekleridir ve bu iyelik ekleri tamlanana eklenerek e, tamlanan e, da beraber, tamlananla beraber e, isim e, tamlamasında görev alırlar. Ve arkadaşlar isim tamlamalarında kim ve ne soruları da kullanılır. Sevgili arkadaşlar, ikinci e, isim tamlaması e, çeşidimiz ise belirtisiz isim tamlamasıdır. Arkadaşlar belirtisiz ad takımı veya belirtisiz isim tamlaması sadece tamlananın ek aldığı, yani tamlayanın ek almadığı isim tamlamalarıdır. Yani formülize edersek isim artı isim artı iyelik eki şeklindeki formülümüzde görülen e, isim tamlamasıdır. Yani tamlayan birinci unsur e, ek almaz, ilgi eki almaz. İlgi eki almadığı için birinci unsur tamlayan ilgi eki almadığı için biz bu tür tamlananlara belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Örneklerimize bakalım. Heyet raporu, devlet hastanesi, çay ocağı, gelir vergisi, tarım kredisi, ekmek parası, işçi maaşları, nüfus cüzdanı, minibüs şoförü, bahar ayları, ayva reçeli, mercimek çorbası, un helvası, bulgur pilavı, sigara böreği, dikiş makinası, bulaşık makinası gibi örneklerimiz nedir? E, tamlayanın ek almadığı belirtisiz isim tamlamalardır. Arkadaşlar mesela bakalım. Heyet raporu derken heyet isim, Artı rapor isim, U sesi ise iyelik ekidir. O zaman heyet raporu nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Devlet isim artı hastane isim artı sısı iyelik eki burada. Arkadaşlar ne oldu? Devlet yani tamlayan ilgi eki, ın, in eki almadığı için devlet hastanesi tamlaması belirtisiz isim tamlaması oldu. Burada hastanesi derken oradaki S türemiştir arkadaşlar. İki ünlü yan yana geldiği için S sesi türemiştir. Normalde i'dir orada iyelik eki ama kalıplaştığı için s şeklinde biz ifade edebiliyoruz. Gene çay ocağı e, tamlamasında çay tamlayanı ın, in eki almamış. Bak dikkat ederseniz almadığı için, tamlayan ek almadığı için bu da belirtisiz isim tamlamasıdır. Ocak kelimesinin yanına da e, ı iyelik eki gelmiştir. Bu e, anlatımımıza uygun olarak diğer örneklerimizi de siz e, pekiştirin arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, patlıcan kebap, tandır kebap, bayan ceket, kuzu kıyma tamlamalarında da arkadaşlar e, hem tamlanan eki düşmüş dikkat ederseniz hem de tamlayanın eki yok. Bu tür tamlamalarda belirtisiz isim tamlaması olarak ne yapılır? Kabul edilir. Üçüncü tamlama çeşidimiz ise takısız isim tamlamasıdır arkadaşlar. Takısız ad takımı veya takısız isim tamlaması arkadaşlar tamlayanı da tamlananı da ek almamış isim tamlamasıdır. Yani her iki e, tamlayan ve tamlanan öğesi de ek almaz. Arkadaşlar takısız isim tamlamaları anlamca ikiye ayrılır. Birincisi şudur. Tamlayan tamlananın neden yapıldığını belirtir. Örnek verecek olursak, yün çorap, gümüş kolye, ipek mendil, kağıt mendil, tahta köprü, çelik çaydanlık, taş duvar, naylon torba, bakır tepsi, bronz madalya, cam kavanoz, plastik şişe gibi. Burada tamlanan e, neden yapılmış bunu tamlayan bize anlatmaktadır. Bundan dolayı e, bu da takısız isim tamlaması diyoruz ve tamlayan tamlananın neden yapıldığını ifade eder. İkinci yapılışı ise tamlayan tamlananın neye benzediğini e, belirtir. Buna da biz takısız isim tamlaması diyoruz. Örnek verecek olursak selvi boy, elma yanak, e, kiraz dudak, kömür gözler, altın saçlar, altın başak, inci dişler, örümcek adam, pırlanta çocuk, sırma saç, mühür göz gibi. Burada da tamlanan neye benziyor? Bunu tamlayan unsuru bize anlatıyor. İşte eğer arkadaşlar e, tamlayan tamlananın neden yapıldığını veya tamlayan tamlananın neye benzediğini ifade ediyorsa bu tür tamlamalara biz takısız e, isim tamlaması diyoruz.
Bazı kaynaklar, bazı dil bilginlerimiz e, takısız isim tamlamasını e, kabul etmeyip e, bunların her ikisini sıfat tamlaması olarak da e, kabul etmekte. Fakat genel kanaat olarak arkadaşlar takısız isim tamlaması kabul edilmiş ve e, şart olarak da tamlayanın, tamlananın e, neden yapıldığını veya tamlayanın, tamlananın neye benzediğini ifade ediyorsa buna biz takısız isim tamlaması diyoruz ve her iki unsurda herhangi bir takı almıyor. Yani ek almıyor arkadaşlar. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.